Roblox başlıyor. Oyuncu aile.
Evet canlar, Roblox'ta yine sled simulator oynuyoruz ama baksana <laughs> alışveriş arabasıyla karpuzumuzla limonumuzla kayıyoruz.
Ay. Oh.
Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir öncekinde araba almıştık, hatırlıyor musun? Onun tekerlerini takmadığımız için sürememişiz.
Evet.
Onun tekerlerini takacağız ve 200 bin paramız var. Bir sürü şey alacağız.
Woohoo. Ya biriniz bizi de iteleyin hele.
Kafamız döndü.
Gidemiyoruz. Gidemiyoruz.
<laughs> Nos'a basacağım bak şimdi ama Nos geriye götürecek.
Vurun.
Hayır, biraz dön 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 dön, topla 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 topla.
Hayır. Bitmiş. Evet. Evet, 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 evet.
Topla, hızlan.
Allah, taşa çarptık ya.
Taşa çarpmayaydı iyiydi. Bu bayağı giderdi taşa çarpmayaydı.
Hadi, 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 hadi.
Canlar bakın, karpuz var, limon var. Anam anam anam.
Hayır. Biz tam var ya. Hadi şuradan aşağı, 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 aşağı.
Çok kötü yerlerde gidiyoruz.
Ay, ay, ay.
Ay. <laughs>
Woohoo! Yine hızlandı. Allah gitti. Yastıklar gitti.
Yastıklar gitti, yastıklar gitti.
Eyvahlar olsun.
Karpuz duruyor ama. Karpuz ve limon duruyor.
Şimdi karpuzlar, limonlar, anam, anam, ya.
Düzeldik. Ay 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 ay. Çok kötü gitti.
Yine sazlığa saplanacağız. Hayır, burayı da geçtik. Bakalım nereye doğru ilerliyoruz.
Bir şey söyleyeyim, bu 200 binde yeni armor alacağız. Muz almayı düşünüyorum. Canlar bilmiyorum, çöp tenekesi de alabilir.
<laughs> Çöp.
Çöp tenekesiyle kaymamıştık. Aynen. Bak bu yarışı burada bitiriyorum. Çöp tenekesiyle kayalım.
Tamam pekala. Anam ağzımızın üstüne yere indik.
<laughs> Kafamızın üstüne yapışmışız. Buradan hemen gidip çöp tenekesi alalım. Hatta şeyi de göstereceğim bak. Bunları alıp deneyelim. 333 binmiş. Aldım. Hayır, bunu yastık korumasın.
Allah.
Ne korusun biliyor musun? Duvar korusun mu?
Duvar.
Aynen, duvar korusun.
Harikasın.
Hatta bunun boss'unu da yükseltelim. Bunu da şey itsin. Adam itsin.
Tamam. <laughs> Oha, çok iyi.
Noob itsin, noob.
Tamam.
<laughs>
Hadi çok iyi oldu. Ben çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey olacak?
Canlar bir önceki bölümde Robux harcamıştık. Bak bu güzel. Aa, boss'a böyle basabiliyorum.
Allah!
Ay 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 ay.
Hayır. Ay. Biz neredeyiz anam? Nasıl da duruyoruz var ya öyle.
<laughs>
Şu hale bak, ne güzel oturmuşuz içinde.
Arkasında da adam var yalnız. Adam itiyor bunu.
Nasıl itiyorsa bence adam yatıyor şu an orada.
Noob. <laughs>
Abi beni de tut. Beni de kafasını gömmüş içine bak.
Ay ay ay. Boss olarak onu kullanabiliyoruz bak hızlanması için.
Oh. Allah.
Şu an düzelse basacağım. Ha, bastım bastım bastım.
Hayır.
Hayır. Bir daha düzel, bir daha düzel dostum.
Hayır. Hayır.
Bir daha bastım.
Hayır.
Oo, bayağı hızlandırıyor.
Oh. Hayır. Ne yapıyorsun?
Bayağı hızlandık.
Olamaz. Bu hızla.
Bayağı bayağı hızlandık, uçacağım.
Ya bu hızla var ya, bir yere çarparsak bittik biz.
Öldük. Anam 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 anam.
Ay şuraya gireydik bak oraya var ya.
Gireydik ora, çok müthiş olurdu.
Var ya. Var ya.
Çöp tenekesinin içindeyiz, çok güzel değil mi? Bak saklanmışız. <laughs>
Hayır, çok güzel, harika. İçinde ne güzel yatıyoruz. Bize dokunmayın, biz buradayız falan diye.
Ben bir şey söyleyeyim mi? En uzun bence o arabanın tekerleklerinden taktığımız zaman gideceğiz.
Oo.
Çünkü arabanın tekerlekleriyle birlikte maksimum sağlık ve maksimum armorumuz oluyor canlar.
Woohoo. Hadi harika. Ay hadi hadi hadi, çok az kaldı.
Çarptı. Uç şuradan.
Hadi hadi. Oraya çıkana kadar canımız çıkar bizim ya.
Biz geçen bölümde bu kadar gitmemiştik.
Evet, şuraya girmemiz lazım.
Şuraya bir gireydik.
Şuraya hadi.
Hadi gir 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 girdi vallahi.
Hadi bas bas. Woohoo!
<laughs> Dünyanın merkezine doğru gidiyoruz canlar.
Harika değil mi? Anam anam. Ay ay ay, orada da kalmayaydık.
Ay.
Hadi.
Bence buraya girdik var ya, oyunun sonu bile gelebilir.
Hayır, kaldık burada.
Hayır, hayır.
Nasıl gitsin? Takırtı tukurtu.
Hayır, hayır, hayır. Biraz daha hızlanması lazım.
Ay, hadi hadi hadi, yapabilirsin dostum. Bu bir çöp tenekesi, çöp tenekesi dediğin rüzgarda bile uçar.
Çıktık.
Evet çıktık da nereye Doğru ya, şuradan bari öbür tarafa ineydik ya. Çimende kayan insan gördünüz mü siz ya?
Bence de ilerisi buz, ileriye gidebilsek keşke. Hayır, burada kaldık canlar.
Hadi hadi. Oh my goodness.
Ama bayağı bir para gelecek. Bayağı bir para gelecek.
Kaldık burada.
Bakalım kaç para gelecek.
Kaldık burada. Daha da gidiyor. <laughs>
Gidiyor. Çünkü hala şu an bak 27 armor var, %27 canı da %100. Aslında hızlansa daha gider yani.
Hadi hadi. Ay, geriye geliyorsun dostum. İleriye gitmen lazım senin.
<laughs> Hayır, burada kaldı.
Olamaz. Oy, beşik gibi sallıyor bizi.
Burada kaldık canlar. Ne kadar para gelecek bakalım. 4200 para geldi. Bak bir öncekinde 500-600 anca alıyorduk.
Uuu, evet çok iyi.
Şimdi gidelim hemen değiştirelim yine. Ne alalım biliyor musun? Buradan muz alalım.
Arabamızı mı?
Aynen, arabayı alacağız.
Hayır, muz mu alacağız?
Aynen, baksana şu güzel değil mi?
Harika ama bu üstünden bizi atar.
Bak 175 binmiş, bunu alamayız. Küvet alabiliriz.
<laughs> Küvetle mi kayacağız?
Bence muz alalım. Muz böyle daha aynen eğlenceli gözüküyor.
Tamam, önce muz. Ama bu üstünden atarsa bizi.
Aa bak çok güzel oturduk. Bak adam da var. Bak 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 hızlanacak.
Aa, hayır, yanlış yerde hızlanıyorsun dostum.
Aa! Muz bayağı hafif olduğu için bayağı hızlanıyor biliyor musun?
Eyvahlar olsun.
Bak yine bastım. Anam!
Ya ama basıyorsun da yanlış yerde basıyorsun. Adamlar nerelere gidiyor? Adamlar uzaya çıkıyor, uzaya.
<laughs> Muzla kaydıkça ay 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 o korkuluklar gitti.
Biz. Ay. Eyvah. Duvarımızı bile verdik.
Aynen, korumalarımız gitti canlar.
Ay, döne döne geliyoruz. Başımıza dönüyor.
Muzun üstünde çok güzel durduk ama kafamızın üstünde sürünmesek iyiydi. Ay bir yere girdik.
Yani muzun...
Biz buraya daha önce girmiş miydik?
Aa! Hayır, girmedik.
Burası çok güzel oldu. Buradan da bayağı bir ilerleyeceğiz canlar.
Uhu, vallahi harika oldu bence de. Bassak mı azıcık?
Nitromuz bitti.
Hayır, bitirdin mi? Başta basılır mı ya?
Aynen.
Asıl şurada basacaktın ki. Hayır.
Hayır, burada da fazla gidemedik.
Duvarlarda, taşlarda kaldık biz buralarda.
Kaldım. <laughs> Bak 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 bak. Diğeri de böyle değişik bota binmiş. Şimdi gidip başka bir şey alabiliyor muyuz? Ona bakalım, daha arabamızı alacağız.
Hayır.
Sürpriz arabamız canlar. Bir önceki bölümde yapamadık.
Evet, yapamadığımız tekerleksiz arabamıza tekerlek alacağız.
Aynen. Bak buradan başka neler alabiliyoruz bakalım. Şey alabiliyoruz, tekne alabiliyoruz. Ben tekneyi de deneyeceğim ya her şeyi.
Tekneyle.
Aynen, tekneyle kayacağım.
Hadi bakalım, tekneyle kaymak nasıl olacak?
Aynen bindim. Arkada da bak noob'umuz var, bizi itiyor.
Aha, tam ya, ulu ortaya çarpmak nedir ya?
Ana ana.
Ya sağından geçersin ya solundan.
Dengeleyemiyorum. Boss'u aslında güzel kullanabilsem ben nitroyu.
Hayır, hayır.
Tekne dönüyor mu sadece?
Evet dönüyor, bence dönmek için yapmışlar bunu.
Bence de düz gitmiyorsun tekne, lütfen düz gider misin? Ay çarptık.
<laughs>
Teknecik düz gider. Aa, bu çok kötü oldu. Bak boss'u şimdi kullanmam lazım ama ters.
Hayır. Ters döndük.
Hayır ya.
Gidemiyorsun ki.
Yine yapıştık yere. Canlar olmadı. Tekne de istediğimiz randımanı vermedi. Gidip arabayı deneyelim. Bak şimdi arabamız nerede biliyor musun?
Evet. Hadi artık arabayı.
Arabamızın normalde 35 canı vardı. Gördün mü? Artık 700'e çıktı.
Evet.
Niye? Çünkü tekerlekleri takacağız. Bak şimdi tekerlekler için rengini çok değiştiriyor. Armor'u görüyor musun? 1400 armor tekerlekler takınca.
Wow. Hadi bakalım.
Arkasına güzel bir bosslayacak bir şey alabiliyor muyuz? Bunlar kaç? 250 mi?
250 mi?
Bu ne 200 mü?
Sen milyon milyar sen.
Bu ne 70 mi?
<laughs> Sen mi?
Bu ne 42 mi alabiliyoruz?
<laughs> Alabiliyoruz mu?
Bak mouse takabiliyoruz. Çok güzel. Araba efsane olmadı mı?
Woohoo!
Araba efsane oldu canlar.
Arabamı getireyim, kapıya koyun, gidiyorum ben. Ya dur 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 kardeş dur ya.
Arkadan çıkan ışığı görüyor musun? Ama çok heyecanlandım. Bak bak, arkadan ışık çıkıyor.
Ya ışık çıkıyor da nereye çıkıyor, sen neresin? Ay bitti.
Ters döndük ama bu bayağı gider. Bak şimdi öne döndüğü zaman basacağım.
Oo, ne döktünüz la ortaya?
Bak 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 bak. Anam.
Ne döktünüz ortaya? Döke saça gidiyorsunuz.
Onların da bir şeyleri dökülüyor bak, parçalanıyor.
<laughs> Allah Allah. Ley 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 ley.
Araba çok güzel ama. Araba çok güzel ve baksana o kadar hasar almamıza rağmen sadece armorun %91'i gitti.
Ay evet ama biz gidemiyoruz. Giden gidiyor da biz gidemiyoruz.
Hayır gideceğiz. Basıyorum nitroya. Canlar bayağı efsane. Bu araba zaten kolay kolay durmaz.
Öyle mi diyorsun?
Bayağı gider. Yani ben bir kere maşallah dediğim zaman çok yaşamıyor ama. <laughs>
<laughs> Bence birazdan şurada bir yerde
Hayır, daha azıcık da nitromuz var.
Hakka yürüyecek.
Basıyorum.
Dur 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 dur.
Ay.
İşte gördünüz, biz şimdi şurada tükeniyoruz.
Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır, kaldı araba.
Bak ışığına bakacağım diye bastı nitroya, bastı nitroya.
Ama çok tarz değil miyiz?
Harikayız.
Çok tarz olmamış mı?
Efsane olmuşuz.
Bence de efsane olmuş. Nasıl sürüyoruz ama?
Efsane güzel. Harika.
<laughs>
Bence biz öyle bakınca ne güzel bir yere çarpmıyoruz. Biz önümüze dönünce çarpıyoruz.
Bence de bitti artık bu da ya. Ama arabamız güzel oldu canlar. İkinci bölümünde sizlerin yoğun isteği üzerine oynadık ama arabamız güzel. Bak düşersin diyor.
Evet arabamız güzel de. Güzel de.
Buradan bir kayarsa gider.
Güzel de.
Buradan bir kayarsa daha gider.
Ay, ay, Allah.
Bak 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 bak. Ohohoho. Burada duracak ama bu yine bayağı gitti.
Wow.
Tamam, buraya kadar inebildi en azından.
Evet biz burada gömüldük kaldık arkadaşlar. %55 kalmış bile olsa
<laughs> Yine 3000 para verdi.
kaldık, yaya kaldık şu anda.
Canlar paramızın hepsini harcadık. Bir sürü de bir önceki bölümde Robux harcamıştık. Ben bayağı beğendim. Sled Simulator oyunun ikinci bölümünü oynadık. Bakalım devamı ne zaman gelecek.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.